Eslem,
Efendim anne.
ne yapıyormuşuz biz?
İnekleri neden idam ediyoruz?
İnekleri biz idam etmiyoruz anneciğim, kurban ediyoruz.
Ama idam o da kafası yerde düşük. O da inam söylüyor. İdam.
İdam değil anneciğim, kurban ediyoruz. Biz Müslümanların inancı gereği Allah'ın bize emir ve yasakları da söyledikleri inekleri kurban etmemiz gerekiyor.
Ama kafası yerde düşünce o da inam etmek söylüyor. Kafası yerde düşükse inam etmek. Bana bakıyor.
İdam değil anneciğim, kurban.
İdam.
Sen üzülüyor musun o zaman? Çok mu üzülüyorsun? Yapma öyle. Yapma öyle. Bakar mısın?
Ne?
Yapma öyle.
Ama yapmak istiyorum.